Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsus. Salat ve selam iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama, aline ve ashabına olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, namaz İslam'ın 5 şartından biridir. Namaz ibadeti en büyük zikirdir. Bir hadis-i şerifte namaz dinin direğidir. Namaz çok mukaddes bir ibadettir. Namaz aklı yerinde olan, bülûğ çağına ermiş bulunan her Müslüman için erkek ve kadın belli vakitlerde yapılması gereken bir görevdir. Bu önemli farzı yerine getirenler Yüce Allah'ın pek büyük ihsanlarına kavuşacaklardır. Müslümanlar henüz 7 yaşına girmiş çocuklarını namaza alıştırmakla görevlidirler. Bu çocuklara anne babaları namazı öğretmeli, alıştırmalı, kıldırmalıdırlar. Bu yaşta çocuklar namaza alışırsalar, büyüdüğü zaman da bunlar zorlarına gitmez. Böylece en azından mükellef olmasalar da alışmış olurlar. İnsan bir düşünmeli. Her an Yüce Allah'ın sayısız nimetlerine kavuşmaktadır. Öyle bol ikram ki saymakla bitmez. Gözle gördüğümüz veya göremediğimiz her şeyi Rabbim insan oğlunun hizmetine sunmuştur. Bu nedenle bunlardan, yani bu ibadetlerden bir tanesi de namazdır.
Namaz, şükür borcunu ödemeye, yaratıcısının lütuf nimetlerini tatlı bir dil ile anarak kulluk görevini yerine getirmeye çalışmalıdır. Bu bakımdan namaz, şükrün bütün çeşitlerini bir araya toplar demişlerdir. Bununla beraber değerli dostlar, namaz ruhu temizleyen, kalbi aydınlatan, imanı yüksek duygularla haberdar eden, insanı kötülüklerden alıkoyan, insanları hayırlara, düşünceye, tevazu ve intizama götüren en güzel bir ibadettir. İnsan namaz sayesinde nice günahlardan kurtulur ve güzel iş yapmaya muvaffak olur. Namaz, manevi hayattan başka maddi hayata da canlılık katar. İnsanın temizliği, sağlığına intizamla hareket etmesine sebep olur. Doğrusu geçici hayatın son bulmayacak birçok kazançları ancak namaz sayesinde elde edilir. Namaza ayrılan saatler, sonsuzluk aleminin tükenmez mutluluk günlerini hazırlamış olur. Değerli kardeşlerim, Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi Efendimizin bizzat elleriyle temelini attığı yaptığı Medine-i Münevvere'de Hazreti Muaviye radıyallahu anh bir sabah uyandığında Efendimizin mescidinde sabah namazının kılındığı vakit biraz gecikmişti. Alelacele hazırlanıp mescide koşan Muaviye Hazretleri cemaati kaçırdığını görünce öyle bir ah çekti ki bu ahı duyanlar onun kalbine bir hançer saplandığını zannedip koştular.
O gün üzüntüsünden hiçbir şey yiyip içmedi, odasına kapanıp hep ağladı. Günler sonra yine erken uyanamadığı, cemaati kaçırmak üzere olduğu bir sabah birisi odasının kapısını hızlı hızlı çalıp ona seslendi. Hey Muaviye, kalk! Korkuyla uyandı. Kapıyı açtı. Kapıdaki tanımadığı kimseye bu iyiliği için ona çok teşekkür ettikten sonra kim olduğunu sordu. O da ben şeytanım cevabını verdi. Muaviye Hazretleri şöyle dedi. Bildiğim kadarıyla şeytan insanları alıkoymak için uyutur. Senin beni namaza uyandırman çok garip dedi. Mel'un iblis, evet şaşırma. Seni cemaate yetiş diye uyandırdım. Çünkü geçenki gibi yetişemeyip ah çekseydin, o denli ah edişin 100 namaz yerine geçerdi. Namaz nerede kalırdı? O niyazın tesiri nerede? Onun için ben de seni uyandırdım ki 100 namazın sevabını, mükafatını almayasın diye. Değerli dostlar, kıssadan hisse. Namaz bizim boynumuzun borcu, bedeni bir ibadettir. Namazsız Müslüman olamaz. Mutlaka namaz bütün ibadetlerin başındadır. Rabbim namazını 5 vakit kılan bahtiyar müminlerden eylesin. Bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ayrılmayı nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.